Bu programımızda halka soracağımız ve tanımını yapmaya çalışacağımız kavram ekoloji. Doğa bilimi diye niteleyebileceğimiz ekolojinin kelime kökeni Yunanca'dır. Okios ve logia kelimelerinin birleşiminden gelir. Yakın zamana kadar sadece biyolojinin bir kolu olarak görülen ekoloji günümüzde tüm toplumsal sorunları içine alabilecek bir içeriğe kavuştu. Peki birçok insanın zaman zaman kullandığı bu kavramın sokakta nasıl bir karşılığı var? Halka göre ekoloji nedir? Tanım bölümüne geçmeden önce hep birlikte bu sorunun cevabına bakalım.
Ekoloji çevre bilimidir. Mesela çevredeki doğal yaşamın korunması, sürdürülmesi, e, etkenlerini araştıran bilim dalına biz ekoloji diyoruz.
Ekoloji yani e, ilk deyince aklı, aklıma yani canlıların birbirleriyle olan ilişkileri geliyor.
Biyoloji çeşitlerinden biridir herhalde. Bilmiyorum, loji geçtiği için biyoloji hayvan çeşidi gibi bir şey. Bilmiyorum, canlı varlık şey.
Ekoloji çevre bilimidir.
Canlıların e, birleşmesidir. Doğa dengesi. Öyle diyebiliyorum.
Ekoloji doğa bilimidir.
Ekoloji doğa bilimidir. Ee, çevreyle alakası olan bir bilim dalıdır.
Valla bilmiyorum nedir.
Ekoloji insanın doğayla barışık bir şekilde yaşamasıdır. En kısa şekilde bu şekilde söyleyebilirim.
Ekoloji biyolojinin e, bir dalıdır.
Ekoloji yani bizim e, bilimsel olarak bir tanımımız yok, bilmiyoruz pek e, detaylı olarak ama e, tabiattaki hareketlerin yani e, doğa hareketlerinin tamamen yansıması.
Ekoloji doğal yaşam alanıdır. Başka da bir şey değil.
Ekoloji vallahi bugünkü koronadır.
Canlıların birbirine olan ilişkisidir.
Ekoloji benim için doğa bilimi demektir.
Ekoloji mi? Ekoloji insanın ayağının altındaki topraktır. Var olan her şey topraktan gelir.
Ekoloji insanının yaşama alanıyla ilgili, ilgili en değerli bir hayattır. Bütün hayatı meydana getiren ve bütün varlığını dünyada, dünyada gösteren en kuvvetli bir ekoloji olması lazımdır.
Bizim bölgede yaşanılan savaşlar olsun, her türlü insan kıyımları olsun, yani bitirdiler ekolojiyi. Şu anda hayvanlarımız dağlara çıkamıyor, köçerlik yapamıyorlar. Yani ne bileyim, ekoloji dediğin zaman hayatın nefes alması demektir.
Ekoloji nedir sorusuna verilen cevaplar böyleydi. Halk, ekolojiyi toprak, doğal denge, biyolojik çeşitlilik ve doğa bilimi gibi kavramlarla niteledi. Bakalım verilen cevaplar ne kadar doğru? Yani ekolojinin temel tanımı nedir? Ekoloji kavramı ilk kez bin sekiz yüz altmış yedi yılında Almanya'da biyoloji uzmanları tarafından kullanılmıştır. Sözcük anlamı konut veya ev bilimi olarak ifade edilmiştir. Ekoloji, hayvanlar, bitkiler ve inorganik çevreleri arasındaki karşılıklı ilişkilerin ifade edilmesi için kullanılmıştır. Yani insan ile doğa arasındaki ilişki denilebilir. Sınıflı, baskıcı, hiyerarşik toplumlar ekolojik krizin sebebi olmaktadır. Doğaya tahakküm etmek isteyen insan aynı amaçla insana da tahakküm ediyor.